GünaydınAntakya ve Antakya Atlası'ndan merhaba. Bu yayında Adalet Peşinde Aileleri platformundan Döne Kaya ve Fatma Irmak'la afet, kader, ihmal ve kayıplar üzerine konuşuyoruz. Adalet mücadelesinin önemi, yas tutma ve son yolculuğun değerini hatırlıyoruz. Fatma, bir söyleşide şöyle bir şey söylemişsin. Biz açgözlülüğü, liyakatsizliği ailelerimizin canıyla ödedik. 6 Şubat'ta ailelerimizi, sevdiklerimizi, şehirlerimizi, gelecek mutlu günlerimizi kaybettik. Her şeyimizi kaybetmişken adalet mücadelesini kaybetmeyeceğiz. Adalet mücadelesini kazanmak neyi ifade ediyor senin için? Ne olduğunda adalet mücadelesini kazanmış olacağız ve bunun için biz ne yapabiliriz?
Adalet mücadelesini kazanmak benim için neyi ifade ediyor? Ben 6 Şubat'ta gördüğüm bir kıyamet senaryosundaki yalnızlığın ve terk edilişin hesabının sorulmasını ifade ediyor benim için aslında. Hepimiz az çok o süreçleri tabii ki medyadan vesaire biliyoruz ya da çoğumuz sahaya çıktı, gördü. Toplum bir mezarlığın içerisindeydik ve hiç bu insanlar aslında son yolculuk denilen şey çok kıymetliymiş. Bu süreçte onu anladım. İnsanlara bir çöp muamelesi yapıldığı bir dönem maalesef ki yaşamak zorunda bırakıldık bu ülkede. Ve orada söz verdim. Sadece kendi ailem için değil, orada ölen çocuklar için, bebekler için, insanlar için. Çünkü onlar bir zamanlar ailelerin biriciydi ve gördükleri muamele çok acımasızdı. Hiçbir değeri yokmuş, bir anlamı yokmuş gibi davranıldı ve günlerce ölüme mahkum edildik ve binlerce insan da yaşayabilirdi. Maalesef ki kurtarma çalışmaları çok yetersiz olduğundan dolayı. Benim için bu aslında adalet mücadelesi demek, yani göz göre gören bir ölüme bile isteye önlem alınmaması. Çünkü aslında bir deprem ülkesiyiz ve deprem bölgesiyiz. Yakın zamanda bir deprem bekleniliyor. Uzmanlar tarafından bölge çok ciddi işaret ediliyor. Ama bütün İRAP raporlarına ve uzmanların uyarısına rağmen sadece raporlar yayınlanmış. Yani bunu gördük. AFAD'ın kendi binası bile çöktü ki orada ihtiyaç duyduğumuz hilti, demir makası gibi şeylere de ulaşılması imkansızdı. Bir koordinasyonsuzluk vardı. Çok ciddi bir idarenin sorumluluğu vardı. Bir önlem alınmadı. Önlemi almayanların yargılanması, müteahhitlerin, denetleyenlerin, ruhsat verenlerin, en önemlisi de bizim can ve mal güvenliğimizden sorumlu olan kamu görevlilerin yargılanmasıyla, tamamıyla doğru bir yargılama sürecinin olmasıyla aslında mücadelemiz son bulmuş olacak. Ve en önemlisi de bir bilinç oluşturabilmek yaşanılanlardan sonra bir daha ölmemek için, bir daha kaybetmemek için. O zaman benim için mücadele anlamlı bir yere evrilmiş olacak.
Çok teşekkürler. Şimdi Döne'ye söz vermek istiyorum. Biraz adalet nöbetinden bahsedebilir misin Döne bizim için? Ne zaman başladı? Neyi yeterli görmedik ve bunun bir nöbete dönüşmesi gerektiğini düşündük ve ne aşamadayız?
Aslında başlangıçta bir nöbet fikri yoktu. Her ne kadar Türkiye'nin toplumsal davalarında bir sonuca varmasa da ben ölüm sayısının 53 bin olduğundan dolayı bir şeylerin değişebileceğine inandım ve bunu hukuksal sürece bıraktım. Ancak 16 aydan sonra, kendi davamdan örnek verecek olursam, 16 aydan sonra hala soruşturma aşamasında olunca bunun artık bir nöbetle sesimi duyurabildiğim kadar duyurmak istedim. Şu an 8. haftasındayım. Ankara'nın belli bölgelerinde halka bu durumu anlatmaya çalışıyorum. Çünkü 6 Şubat depremlerinde yaklaşık 37 bin bina yıkılıyor ve 53 bin insanımız ölüyor. Ancak şu an açılan dava sayısı sadece 190. Bunların soruşturma aşamasında bir kısmı, bir kısmı da duruşmaları başladı. Ancak sayıya baktığımızda 53 bin insanın 190 dava sadece maalesef çok az. Bu yüzden konuya duyarlı insanların da bu konuya el atması, deprem davalarını takip etmesi gerektiğini inanarak nöbetlere başladım. Şu an 8. haftadayım. Bir şeylerin değişmesi gerektiğini inanıyorum. Çünkü nöbetlerimde hep de söylüyorum, yarın da ölecek yine bizleriz. Ve Türkiye'de deprem gerçeği var. Ve aslında bu adalet mücadelelerimizin sonucunda ölmeyebiliriz eğer gerçekten bir adalet sağlanırsa. Çünkü 6 Şubat depremlerinden sonra diğer ülkelerde benzer şiddetlerde depremler öldü. Ancak hiçbir ülkede 53 bin insan ölmedi. Biraz önce Fatma'ya sorduğunuz gibi ne zaman adalet sağlanmış olacak? Gelecek bir dahaki depremde 53 bin insan ölmediğinde aslında biz adaleti sağlamış olacağız. Ve bu sadece bizim adaletimiz olmayacak, tüm Türkiye'nin adaleti olacak. 99'dan ders çıkarmadık. İzmir, Elazığ depremlerinde, Van depremlerinde ders çıkarmadık. 6 Şubat'ta umarım ders çıkarırız ve bir daha 53 bin insan ölmez. Yani genel olarak bu konuya dikkat çekmek için nöbetlerime devam ediyorum. Nöbetlerim de gerçek adalet sağlandığında bitecek. Herkesi adalet nöbetime bekliyorum.
Peki destek vermek isteyenler adalet nöbetlerini nereden takip edebilirler?
Benim sosyal medya hesaplarımdan takip edebilirler. Bu kişisel olarak tuttuğum bir nöbet. Nöbetten birkaç gün önce nerede olacağım bilgisini paylaşıyorum.
Çok teşekkür ederiz. Şimdi biraz az önce bahsettiğiniz şeyden bahsetmek istiyorum yine. Onu biraz daha detaylandırmak istiyorum. Türkiye bildiğimiz gibi bir afet bölgesi.
Aslında Türkiye coğrafyasının neredeyse tamamında afetlerin farklı türlerini peyderpey yaşar durumdayız. Senelerdir böyle ve söylediğiniz gibi önceki afetlerde alınmayan tedbirler ve can kayıplarına neden olan tedbirsizlik 6 Şubat'ta da çok acı bir şekilde en az 53 bin kişinin maalesef vefatıyla sonuçlandı ve bu noktaya geldik. Her defasında böyle büyük kayıplar oluyor. Evet, bu değişmiyor. Fakat değişmeyen bir şey daha var. Bu tedbirsizlik. Sizce adalet mücadelesi bunun önüne geçmeyi nasıl sağlayabilir? Yani burada sorumlu kamu görevlileri diyoruz mesela, değil mi? Başından beri bunu konuşuyoruz. Sorumlu kamu görevlilerinin yargılanması, tespit edilmesi, yargılanması ve ceza alması bu gidişata dur demenin neresinde duruyor sizce?
Aslında en önemli noktasının bu olduğunu düşünüyoruz. Kamu görevlilerin yargılanması. Biz bir süreçte hep bunu söylüyoruz. Biz mühendis olduk, hukukçu olduk. Yani olabileceğimiz her şey olmak durumunda kaldık. Ama biz bunları yapmak zorunda değildik. Bunlardan sorumlu olan görevlilerin görevini liyakatla yerine getirdiğinde bugün bu felaketleri yaşıyor olmayacaktık. Bugün ailelerimizi kaybediyor olmayacaktık. Bugün birlikte de olmayacaktık. Bu konuları konuşuyor olmayacaktık. Maalesef ki orada çok ciddi bir ihmalkarlık var. Diğer önemli bir şey de yıllardır yaşadığımız bu felaketlere kader denilerek üstü örtülmeye çalışıldı. İlk önce gerçekten insanların bilinçlenmesi gerektiğine inanıyoruz. Bu bilinç, yani kader düşüncesini yıkmamız gerektiğini düşünüyoruz. Aslında doğru olduğunda ne olduğunu, ne olmadığını anlatabilmeyi hedefliyoruz burada. Bunun da ilk önce insanlara empoze edilen, yapılmayanları romantikleştirilerek kader diye halka sunulup kabul etmek zorunda bırakılan anlayışın yıkarak mümkün olduğunu düşünüyoruz. Çünkü biz bu ülkede yaşıyorsak, vergi veriyorsak can ve mal güvenliğimizden sorumlu olan kişiler neden var? Eğer bugünkü bu senaryoda doğru bir denetleme yapılsaydı biz bugün ailelerimizle beraber oluyor olacaktık. Evet, müteahhit suçlu. Evet, kesinlikle suçlu ama denetleyen de suçlu. Çünkü hep bunu söylüyoruz. Hani mühendis 4 yıllık ya da yüksek lisansını yapıyorsa bu işin bilincinde. En kötüsü de bilincinde olan insanların denetlerken maalesef ki para hırsına, ahbaplık, aile ilişkileri ve dost ilişkilerini ve kendi çıkarlarını insan yaşamından üstün görmelerinden dolayı bugün biz buradayız. Eğer bilime uygun, mesleğine uygun, etik çerçevelerde bu kararları almış olsalardı bugün ailelerimiz yaşıyor olacaklardı. En kötüsü de bilinçli ve kasten öldürülmeye mahkum edilmemiz. Bu yüzden diyorum evet, müteahhit sorumlu ama denetleyen, yapı denetim, TUS ve burada ruhsat veren kişiler, çünkü bunlar da mimar mühendisler, görmezden gelmeleri ve görmezden gelmeyi tercih etmeleri tüm eksikliklere rağmen o kumdan kalelere, binalara onay vermeleri bugün bizi ölüme gönderdi.
Söyleyecek çok şey var tabii.
Bugün Adalet Peşinde Aileleri platformundan Döne Kaya ve Fatma Irmak'la birlikte afetler ve kayıplar arasındaki ilişkiyi kader ve ihmaller üzerinden anlamaya çalıştık. Bir sonraki yayınımızda gelecek için geçmişin adaletini sağlamanın kritik önemini konuşacağız. Yalnız değilsin, iyileşeceksin Antakya.